Sevgili kıymetli Evonest müşterilerimiz, şimdi bizim yüz yirmilik makinamızda bir çıkım deneyimi yaşayacağız. Yumurtalarımız burada. Farklı ırklarda yumurtalarımız geldi. Ee, büyüklerin sözünü dinlemekte bazen fayda vardır biliyorsunuz. Ee, hem Hakan Ustam hem Murat Ustam özellikle e, yumurtaları koymadan sirkeli su e, ile bir nemli bez yardımı ile e, yumurtaları hafifçe silmemizi, sonra kurulamamızı, akabinde makineye atmamızı söyledi. Şimdi e, burada kalibrelerimizi yapıyoruz zaten. E, makinelerimizin değerleri de oturuyor. E, zaten yumurta koydukça değişecektir. Akabinde tekrar bir bakarız durumuna. Son durumuna göre kontrol ederiz. E, sirkeli suyu burada e, hazırladık. E, şöyle gösterelim. E, bir e, dört, üç dört kaşık e, bir e, üzüm sirkesi koyduk bir e, suyun içerisine. Nemli bir bezimiz var. Bu e, bezi içerisine daldırıp iyice sıkıyoruz. Hiç e, su akmasın e, şeklinde. E, gördüğünüz gibi e, tamamen kuruluyoruz. E, yani daha doğrusu sıkıyoruz. Akabinde yumurtalarımızı bu şekilde e, ıslatıp etrafında şu şekilde hafifçe koyalım. Akabinde de kurulayacağız bunları. Böyle küçük yumurtalarımız da var. Bakalım bunlardan da sonuç alabilecek miyiz? Göreceğiz. Kesinlikle faydalı olacağını söylüyorlar. Biz de denemiş olacağız. Ustaların bildiği bir şey vardır ki özellikle önerdiler. Kendileri de yıllardır kullandıkları bir yöntemmiş. Hem bakteriyel açıdan bir temizlik de yapmış oluyoruz bir yandan. Gözenekleri açtığını, çıkımın da kolaylaştığını söylüyor ustalarımız. Nasıl bir çıkım alacağız göreceğiz. Biz bu yumurtaları koyduktan üç gün sonra da e, bıldırcın yumurtası e, da ekleyeceğiz içerisine. E, oldukça fazla yumurtamız olacak. seksen tane herhalde e, bir tavuk yumurtası koyacağız. E, herhalde bir kaçtı?
Yaklaşık yetmiş seksen tane de bıldırcın yumurtası koyacağız.
yetmiş seksen civarında bıldırcın yumurtası ekleyeceğiz. Bakalım sonucu hep beraber göreceğiz. Bu işlem dediğim gibi e, bakteriyel açıdan da e, temizlik sağlayacağını söylüyor ustalarımız. Onların da sözlerini e, dinlemiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi bunları bu şekilde ıslattıktan sonra hem hafif içine çekmesini bekleyelim. Akabinde de e, yine kurulamalarını yaparız. Akabinde makinemize yerleştiririz. Tekrar birazdan makinenin içerisine yerleştirdiğimizde e, sizlere bir video e, çekmeye devam ederiz.